Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın izniyle Kebair kitabın elli dördüncü dersini işleyeceğiz. El Kebiretul Hamisetu vel Hamsune, elli beşinci büyük günah. Men zebeha li gayrillahi, Allah'ın dışında başka bir kimse için kesen, yani hayvan kesen kimse ne olmuş oluyor? Günah işlemiş oluyor. Yani Allah için değil de Allah'ın dışında başka bir kimse için hayvanı kestiğinde, onun adını getirerek kestiğinde ne olmuş oluyor? Günaha girmiş oluyor. Mislu en yekule bi ismi seyyidi şeyh. İşte Seyyid Şeyh'in adıyla ya da falan kişinin adıyla ben bunu kesiyorum dediğinde bu ne oluyor? Günah olmuş oluyor. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyurmuş: "Ve la te'kulu, yemeyiniz, mimma lem yuzkeri lem yuzker ismullahi aleyhi, Allah'ın adı üzerinde anılmayanlardan yemeyiniz. Yani Allah'ın ismi üzerinde anılmadan kesilen hayvandan yemeyiniz buyuruyor. Ve innehu lefiskun, onadır, fasıklıktır. Yani onu ondan yemek fasıklıktır. Yani Allah'ın emrine karşı gelmektir. Çünkü la te'kulu bir emirdir, yemeyiniz diyor. En'am suresi yüz yirmi birinci ayetinde ne yapıyor? Geçiyor. El-Ala El-Ala İbnu Abdurrahman, Ala ibn Abdurrahman an ebi, babasından ne yapmış? Rivayet etmiş. O da an Hani'den rivayet etmiş. O Hani de Mevla Ali'nin, Hazreti Ali'nin azatlısıdır. Enne Aliyen radıyallahu anhu diyor, işte Hazreti Ali kâle dedi, ya Hani'u, ey Hani, mâze yekulu nasu, İnsanlar ne diyor? İşte insanın, insanlar Allah, Hazreti Ali'nin hakkında işte ne diyor diye aslında bunu ne yapıyor? Soruyor. İşte insanlar ne diyor diye ona ne yapıyor? Soruyor. Kâle, o da şunu dedi. Yeddaune, iddia ediyorlar insanlar. Yani yeddaune iddia ediyorlar. Kim yani insanlar? Enne indeke, işte senin yanında ilmen bir bilgi var. Min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem'in, yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den bir bilgi senin yanında olduğunu iddia ediyorlar. La tuzhiru, onu açığa çıkartmıyorsun, onu söylemiyorsun. Yani işte diyorlar ki Peygamber Efendimiz'den bir bilgi, birine ne var? Bilgi, bilgisi senin yanında var. Yani o sana bir şey öğretmiş. O bilgi senin yanında var. Sen o bilgiyi ne yapmıyorsun? İnsanlara söylemiyorsun. Gizliyorsun. Festahrace Aliyun radıyallahu anhu diyor, Hazreti Ali de çıkarttı sahifetin bir sayfa, yani bir belge, min seyfi, kılıcından diyor bir belge çıkarttı. Fiha, onda da o belgede de hâzâ, bu ma semi'tuhu min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, işte diyor bu nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduğum şeylerdir diye ne yapıyor? Söylüyor.
Yani demek ki o belgede bu ne yapılmış? Bunlar yazılı, yazılıdır. İşte diyor ki la'anallahu, Allah lanet etsin. Men zebaha li gayrillahi, Allah'ın dışında başka bir kimse için kesene ne yapsın? E, lanet etsin. Yani hayvanını Allah için değil de başka bir kişi için kesene Allah ne yapsın? Lanet etsin. Ve men tevella gayre mevalihi, efendisinin dışında başka birisinin e, işlerini üstlenen kimseye ne yapsın? Lanet etsin. Mesela köle kendi efendisinin işini yerine getirmiyor, başkasının işini yerine getiriyor. Da günümüzde bunu diyebiliriz. Bir işçi kendi patronun işini, kendi patronun işini ne yapmıyor? Göre, işini, görevini yerine getirmiyor. Gidip başka bir kişinin ne yapıyor? İşini yerine getire, yani getiriyor. Yani asıl görevini yerine getirmiyor. Başkasının işini ne yapıyor? Yerine getiriyor ama onun o ücretini veren kimdir? O patronudur. Yani kim onun ücretini veriyorsa onun ne yapması gerekir? O ücret karşılığında o işi yapması e, gerekir. Yani o sorumluluklarını yerine getirmesi gerekir. Yine burada da ne demek istiyor? İşte sorumluluklarını yerine getirmeyene Allah ne yapsın? Lanet etsin. Ve la'anallahu el-âqqa li valideyhi. Anne babasını isyan edene ne yapsın? Allah lanet etsin. Ve la'anallahu, Allah lanet etsin. Muntakise menaril ardi, menar menaril ardi yani yerin, yani yeryüzünün işaretlerini eksilten kimseye ne yapsın? Lanet etsin. Bu da ne demek? İşte arazilerin e, o ara, arazi mesela bellidir. Gidip kendi arazisini ne yapmak için? E, fazlalaştırmak için oradaki işaretleri, hatları ne yapıyor? Değiştiriyor. İşte bunu yapan kimse diyor ne yapsın? Allah lanet etsin. Ahracul hakim fi sahihi, bir hakim sahihinde bunu ne yapmış? Rivayet etmiş. Demek ki Allah dışında kesilen kurban e, nedir? Haramdır ve bunu yapana Allah lanet etmiş. E, o köle ki efendisinin soru, görevlerini yerine getirmeyip başkasının görevini yerine getiren ya da günümüzde diyebiliriz ki kendi patronun işini yerine getirmeyip başkasının e, işini yerine getiren diyebiliriz. Ona lanet etmiş. E, anne babasını isyan edene ne yapsın? Anne babasını isyan edene ne yapsın diyor? Lanet etsin. E, bir de e, yeryüzündeki yani toprak arazideki o iş sınırları, işaretleri bozan, e, bozan e, kişilere ne yapsın? Allah lanet etsin. Bunlar nedir? O Hazreti Ali'nin kendi kılıcında çıkarttığı belge üzerinde bunlar yazılıdır. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. La'anallahu men zebaha li gayrillahi. Allah'ın başkası, yani Allah dışında başka kimse için e, kesen kimse ne yapsın? Lanet etsin. Yani hayvanını Allah için değil de başka bir kimse için kesiyorsa ona ne yapsın? Hani Allah diyor ona lanet etsin. Bisnadin ceyyidin diyor bu hadiste ceyyid, yani iyi bir isnatla ne yapmış? Naklolunmuş. Min hadisi Abdullah ibni Abbas, Abdullah ibni Abbas'ın hadisinden iyi bir isnatla ne yapmış? Naklolunmuş. Radiyallahu anhuma, Allah ondan razı olsun.
El kebiretu sadisetu vel hamsune, elli altıncı büyük günah men gayyere menarel ardi, yer işaretlerini, yani yeryüzünün işaretlerini değiştiren kimse ne yapmış oluyor? Günah işlemiş oluyor. Yani toprak, arazi işaretleri, e, hudutları, sınırları bozan kimse ne yap-, ne olmuş oluyor? Günah işlemiş oluyor. Lu'ine fi hadisi Ali'in, Hazreti Ali'nin hadisinde zaten lanet edilmişti. Annin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem el mutakaddim. İşte Hazreti Ali peygamberimizden o önceki, yani bir önce biraz önce okuduk. O önceki naklettiği hadiste zaten ne yapılmıştı? Bunu yapana ne, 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 yap, ne yapılmıştı? Lanet edilmişti. Ve rava Amr bin Ebi Amr'dan, yani Amr bin Ebi Amr diyor rivayet etmiş, an İkrime'den rivayet etmiş, o da an İbni Abbas'tan rivayet etmiş. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, işte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. La'anallahu, Allah lanet etsin, men zebeha li gayrillahi, Allah'ın dışında başka bir kimse için hayvanını kesene Allah lanet etsin. La'anallahu, Allah lanet etsin, men gayyara tuhumel ardi, tuhum burada hudut, arazi sınırları, tuhumel ardi yani yeryüzünün ya da e, arazilerin sınırlarını, e, işaretlerini değiştiren kimse lanet etsin. La'anallahu, Allah lanet etsin, men o kimseye ki kemme hel a'ma, körü ne yapmış? Kör olan bir kişiyi yanlış yönlendirmiş anisebili, yani kör olan bir kimseyi yolundan yanlış yönlendiren kimseye lanet etsin. Yani kör olan bir kişiye destek olacağına onu yanlış yönlendiriyorsa, farklı yollara ne yapıyorsa yönlendiriyorsa, bu hem e, insani olarak hem vicdani olarak da ahlaka aykırı bir durumdur. İşte bunu yapana ne yapmış? Allah lanet etsin buyuruyor Peygamber Efendimiz. La'anallahu, Allah lanet etsin. Men sebbe valideyhi, anne babasını söven kimse lanet etsin. Yani kim anne babasına küfrederse, söverse, onların Allah onlara ne yapsın? Lanet etsin. La'anallahu, Allah lanet etsin. Men amile amele kavmi Lut'un, Lut aleyhisselamın toplumun yaptığını e, yapan kimse ne yapsın? Lanet etsin. Yani e, Lut aleyhisselamın e, toplumu ne yaptıysa, onlar mesela erkek erkeğe, E, bayan bayana yani e, nauzubillah şey yapılıyordu. İşte o işi yapanlar aynı şekilde diyor nedir? Allah onlara lanet etsin. Ravah Abdülaziz Daraverdi bunu ne yapmış? Rivayet etmiş. An Emr'den rivayet etmiş. Ve zade fi, ve bunu da eklemiş. Bu da diyor e, e, şey var. E, bunun devamında bu da var diye ne yapmış? E, rivayet etmiş. Yani ve zade fi, bunu da fazlalaştırmış. La'anallahu men vaqa ala behimetin. İşte hayvana, yani hayvanı istismar edene ne yapsın? Allah lanet etsin. Yani hayvanla ilişkiye giren, hayvana istismar, hayvanı istismar eden kimse ne yapsın? Allah lanet etsin.
Yani Allah'ın e, lan, yani Peygamberimiz ne yapıyor? Allah'ın işte diyor Allah lanet etsin. Allah Allah'ın lanet ettiği kimse de Allah'ın razı olmadığı kişilerdir ve yerleri de tabii ki de nedir? Cehennemdir. Allah-u Teala razı olduğu ve sevdiği şeylerde e, sevdiği şeylere bizi muvaffak eylesin. Cennetine yaklaştıracak, cehennemden de uzaklaştıracak ameller bizlere nasip eylesin. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.